Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir içerikte karşınızdayım. Bugün Scary Teacher'ın son güncellemesiyle birlikte oyunumuzu şu anda sizlerle birlikte oynayacağız arkadaşlar. Daha önceki güncelleme 1 ile oyunu tamamlamıştık. Bugün de güncelleme 2 ile oyuna başlayalım bakalım. Bakalım diğer seferki gibi oyunu güzel bir şekilde başarı ile sonuçlandırabilecek miyiz? İzleyelim.
How dare you touch my flowers! Next time I'll spray my green fertilizer on them so they sneeze for a whole week.
Şu hocanın yürüyüşü olsun, tipi olsun, kıyafeti olsun, nefret ediyorum arkadaş ya. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Abi içeri girer girmez dışarıya çıkmak nedir? Evet, daha önce içeriklerimi izleyen arkadaşlar gayet iyi bilir. Ne zaman Scary Teacher oynasam oyunum nasıl oluyor bilmiyorum ama bug'a giriyor abi. Cidden hiçbir şekilde çözemedim. Bu hoca biraz çatlak hoca. Abi bu hocanın sağı solu belli olmuyor. Evet. Yardımcı meleğimiz ekranda belirdi arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki şu şişeyi bulmamız lazım. Video izleyerek şişeyi alabiliriz fakat ben her zamanki gibi biliyorsunuz ki zorlu, mücadeleli işleri başarmayı severim. O yüzden dolayı abi biraz buraları kurcalayalım. Ondan sonra oyunu çözmeye çalışalım. Burada neler varmış bir bakalım. Kaban, gazolin, benzin. Bu ne böyle ya? Hava makinesine benziyor. İlaç makinesine benziyor. Ya büyük ihtimal şu yeşil şey ilaç arkadaşlar. Ve biz o ilacı şişesini bulup gelip bu makineye koyacağız sanırım. Büyük ihtimalle öyle oluyor. Bu her zaman burada ama hiçbir zaman işime yaramadı bu. Bir bakalım. İçeriye girmeyi deneyeceğiz şu anda. Hoca şu anda düşünüyor. Kendini hipnoz etmiş şekilde. Galiba garibin karnı mı ağrıyor? Ne oluyor?
Abi niye canımız öyle oldu? Kapan vardı burada. Yo. Yalnız şu hoca ummadık yerlerden çıkıyor her zaman. Şu anda bile tüylerim diken diken arkadaşlar. Gerçekten selamünaleyküm. Siz okumaya devam. Ben araştırmaya devam. Abi gördüğünüz gibi.
What should I wear to the party?
Hayır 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 hayır.
Of course, <laughs> I look good in everything.
Abi nerede bu ya? Abi gördünüz değil mi bak. Ummadık yerlerden çıkıyor. Bir de evi öyle bir şey yapmış ki gerçekten her yer birbirine benziyor. Sol tarafa baktığımda çözemiyorum nerede olduğunu. Şu an üste çıkıyor. Zaten ne zaman üst tarafta işimiz olsa bu kadın hep üstte oluyor. Abi bu arada bu içeriğim 2000 aboneye özel. Herkese buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Beni bu yolda yalnız bırakmadığınız için. Sevgili takipçilerim, selamun aleyküm.
Ah, beautiful hair.
Abi şaka gibi ya.
Everyone must be so jealous.
Evet. Evet, şişemizi bulduk arkadaşlar. İşimiz şu anda daha zor. Bizi görmemesi lazım. Buradan kaçış, kaçış, kaçış. Şuradan kaçabilir miyiz? Buradan buraya girelim. Selamun aleyküm. Buradan atlasak, şöyle gitsek, şöyle gidelim, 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 gidelim. Evet, çok güzel. Buradan canımızı düşürmeden zehirli çorba yapıyor galiba kendine. Evet arkadaşlar, benimki sadece bir tahmindi. Bakalım. Bu makineyi çünkü daha önce hiç görmedim buralarda. Deneyelim. Evet, kırmızı yandığına göre bu oluyor. Evet. Arkadaşlar iksiri içine koyduk. Makinamızı aldık. Ne oluyor ne bitiyor hiçbir bilgim yok. Evet. Büyük ihtimal demek ki bu ilaç makinesi arkadaşlar. İlaç makinesi olduğuna göre biraz böyle fikirleri geliştirmek lazım. Bunların üzerine atamayız herhalde. Çünkü kırmızı yanmıyor. Ve yandı. Arkadaşlar bu şekilde işi kolaylaştırabilirsiniz. Fakat hocaya yakalanmamanız lazım. Evet, çiçeklerimiz organik bir şekilde büyüdü arkadaşlar. Büyük ihtimal oyunun sonuna geldik. Hemen üst tarafa bir çıkalım. Üstten hocamızı izleyelim.
Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, abone olmak isteyen olur, olmak istemeyen de canı sağ olsun. Öyle zorla bir şeyler yaptırmayı pek sevmiyorum. Artık bu kafadayım. Evet arkadaşlar, şu anda hocamız geldi. O çirkin kıyafetiyle. İyi oldu sana be. İyi oldu cidden, bak öyle bir tav oluyorum ki buna. Bak daha önceki içeriklerimi izleyin. Bak daha önceki içeriklerimi izleyin. Bana neler yaşattı. O yüzden ben bunu sevmiyorum abi. Sevmiyorum. Gıcık kapıyorum. Tav oluyorum. Şu tipe bak hele ya. Evet arkadaşlar, bu yeni güncellememizi de bu şekilde sonlandırmış oluyoruz. Bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki 3. güncellemede görüşmek üzere diyerek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kalem elimde, elimde mikrofon. Her gün ekranda oynadığım oyun. Takipçilerimle bir aileyiz biz. Kadreyen Games, dünyayı sarsan bir rüzgar.
Kanalım Kadreyen Games, herkese merhaba. Birlikte eğlence dolu dakikalar sürüyor. Türkçe oyunlar hep beraber oynuyoruz. Oh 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 oh.